Merhaba arkadaşlar. Cevat öğretmen 4 öğrencisiyle bir uygulama yapacaktır. 3 öğrencisine ikişer tane cebirsel ifadeyi yandaki gibi vermiştir. Evet, yandaki tabloda görüyoruz arkadaşlarım. Daha sonra bu 3 öğrencisine yapması gereken uygulamaları bir kağıda yazıp aşağıdaki gibi vermiştir. Metin'e 2 cebirseli topla ve karesini al. Arkadaşlar 2 tane cebirsel nedir? 2x artı 3y'dir. Geldim karesini aldım. 2x artı 3y'nin karesi. Buradan da bize ne gelecek bakın. 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından dolayı 12xy artı ikincinin karesi arkadaşlar 9y kare geldi. Devam ettim. Ali'ye de 2 cebirseli çıkar ve karesini al demiş. Ali arkadaşlar 3x ve 2y bunları birbirinden çıkarıp karesini alacağım. 3x eksi 2y'nin çıkardım karesini aldım. Buradan ne geldi bakın? 9x kare eksi 12xy artı 4y kare geldi. Son olarak Feyyaz'a 2 cebirselin karesini al ve birinciden ikinciyi çıkar. Bunların karesini aldım. Birinciden ikinciyi çıkardım. Buradan da karşımıza arkadaşlar x kare eksi y kare geldi. Şimdi dördüncü öğrencisi Rıza'dan da arkadaşlarının buldukları sonuçları toplamasını istemiştir. Hadi bakalım gelelim bunları da bir toplayalım. Buradan karşımıza ne gelecekmiş? Arkadaşlar bakın 4x kare 9x kare daha 13x kare x kare daha 14x kare yaptı. Buradaki artı 12xy ve eksi 12xy arkadaşlar sıfırdır toplamları. 9 4 daha 13y kare, y kare çıkarsa 12y kare gelir. Birinci adımı tamamladık. Devam edelim şimdi. Arkadaşlar ancak Metin, Ali ve Feyyaz kağıtlarını karıştırmış ve yanlışlıkla Metin Feyyaz'ınkini yapıyormuş. Metin Feyyaz'ınkini. Feyyaz'a ne demişti arkadaşlar bakın? İki cebirselin karesini al ve birinciden ikinciyi çıkar. Metin onu yapacakmış. O zaman ne yapacağız burada? İki cebirselin karesini alacağım. Birinciden ikinciyi çıkaracağım. Yani 4x kare eksi 9y kare gelecektir bize. Devam ediyorum. Daha sonra Feyyaz Ali'ninkini. Feyyaz arkadaşlar ne yapıyordu? İki cebirselin karesini al ve birinciden ikinciyi çıkar. Feyyaz ne yapıyormuş arkadaşlar? Ali'ninkini. Ali'nin yaptığı hangisiydi? İki cebirseli çıkar ve karesini al. Feyyaz iki cebirseli çıkaracak ve de karesini alacak. X eksi y'nin karesi. Buradan da ne geldi karşımıza? X kare eksi 2xy artı y kare. Daha sonra da Ali de Metin'in kağıdındaki yönergeleri kullanıyormuş. Ali arkadaşlar Metin'in kağıdındakileri. Ali'nin 3x'e 2y idi. Metin'in kağıdında ne diyordu peki? 2 cebirseli topla ve karesini al. Yani 3x artı 2y toplayıp ne yapmam lazım? Karesini almam lazım. Aldım karesini. Ne geldi karşıma? 9x kare artı 12xy artı 4y kare.
Daha sonra da arkadaşlar bunları Rıza yine topluyormuş ve Cevat öğretmene söylemiş. Rıza'nın sonucu öğretmenin beklediği cevaptan ne kadar fazladır diye bize soruyor. Şimdi gelelim bunları da bir toplayalım bakalım. Topladığımız zaman karşımıza ne geliyor? 4x kare arkadaşlar, x kare de burada 5x kare. 9x kare daha ne yapar? 14x kare yapacaktır. Eksi 2xy artı 12xy ile toplarsak eğer artı 10xy yapar. Daha sonra bakın y kare 4y kare daha 5y kare 9y kareden çıkarsa arkadaşlar eksi 4y kare gelecek. Evet arkadaşlar, Rıza'nın sonucu öğretmenin beklediği cevaptan ne kadar fazladır? Arkadaşlarım öğretmenimizin beklediği cevap bakın burada. 14x kare artı 12y kareyi bekliyor. Rıza'nın sonucu da bu. O zaman bunları birbirinden çıkartmam gerekir. Geldim yazdım. 14x kare artı 10xy eksi 4y kare. Bundan kimi çıkartacakmışım? 14x kare artı 12y kareyi çıkartacakmışım. Geldim arkadaşlarım, çıkartma işlemini yapıyorum. 14x kareler gidecektir. Buradan bakın ne gelecek bize? 10xy eksi 12y kare eksi 4y kare de burada var. Eksi 16y kare. Arkadaşlarım bu iki ifadeye baktığım zaman y'lerin ve de 2'lerin ortak olduğunu görüyorum. O zaman 2y parantezine alırsam eğer buradan benim karşıma 5x eksi 8y gelir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.